Oturuyordu. Ben buna dedim ki gel onu, bunu oynayalım dedim. Güzelce buna arkadaşlık ve kardeş olarak buna güvenliğini kazanmak istemiştim. Yanına gittim ve buna güzelce sordum dedim. Onu oynayalım mı dedim. Bu da sinirlendi ve bana saldırdı. Beni, beni öldürecekti. Abi ben bunun yanına gitmek istemiyorum. Bir de bununla kalmak istemiyorum. <laughs> Lütfen beni bundan uzak tut. Lütfen abicim. A- ama ha burada sefer iftira atıyor abicim. Ro- Rotter abi gerçekten bu sefer iftira atıyor. Ben yapmadım böyle bir şey. Ben buna vurmadım bile. Önce bu başlattı. Gerçekten. Gerçeği söylüyorum, bana inanın. Gerçekten Toner abi bari sen inan. Gerçekten ben yalan söylemiyorum. Önce bu başlattı. Yüzümdeki kanı görmüyor musun? Gözümün tam yanında abi. Lütfen bana inan. Bunun bir Julian'ın yaptığı her şeyi bu başlattı abi. Sus Julie, yalan söyleme. Yaptıklarını görüyor musun? Kızı gerçekten gördüm, gözlerimle gördüm. Kapın, kapıdan girdiğim gibi gördüm Julie. Kızı sıkıştırmıştın. Kızı sanki öldürecektin. Kız yanlış söylüyor olamaz yani. Yalan da söyleyemez. Çünkü gerçekten suçlu suçlu sensin. Sıkıştırmış bunu, tam öldürecekti. Bir, burada tutuyordun. Yalan mı söylüyor oluyor bu? Gerçekten sen bir yalancı mısın? Sana kardeş de- dediğim günleri hatırlamak istemiyorum. Artık sen benim kardeşim değilsin. Julian'a nasıl böyle bir şey yaparsın? Hani bizim kardeşlikte küslük olmazdı? Yalancı mısın sen? Bir daha sana inanmıyorum. Toner'a da diyeceğim. Sen bir yabancısın. Böyle ya, böyle bir insan olmaz olsun. Hayvan mısın nesin ya? Canavar olmuş başımıza. Görüyor musun Toner? Canavar olmuş, bir de kardeşim Julian'a karışıyor. Julie, bunu senden beklemiyordum kardeşim. Ben seni güzel, ahlaklı, sevilgen bir güzel bir kardeş olarak seçmiştim. Ama yanlış mı seçmişim? Yanlış seçtiysem bana söyleyebilirsin. Yani inanmıyorum. Gerçekten Julian'a bunları yaptığına hiç inanmıyorum. Ben de gözlerimle gördüm. Bunu beklemiyordum. Şimdi sana çok kızgınız ikimiz de. Rotter ve ben çok kızgın olduğumuz için sana ne yapacağımızı biliyorsundur.
Jully, odana git. Hemen. Defol buradan. Tamam. Ben odama gideyim. Herkese iyi akşamlar. Ben bugün erken yatacağım.